İsmim Bilal Dinç. iki bin bir yılından itibaren çıraklıktan başlayıp bugüne kadar mobilya sektörüne hizmet vermekteyiz. Mobilya sektöründe daha çok müşterilerin isteği üzerine hizmet veriyoruz. Gidip evinde ölçüyü alıp birebir uyguluyoruz. Toptan şekilde de çalıştığımız firmalar var. Bunlar işte Masko ve Modoko'da da bilinen büyük markalara hizmet veriyoruz. Daha çok yurt dışına da ihracatlarda da hakkımız oluyor. Son zamanlarda e, müşterilerimiz sosyal medyadan ürünleri takip edip istemiş olduğu modelleri e, bize iletiyorlar. O modelleri biz evde ölçülerini alıp evinin şekline, durumuna göre işleme başlıyoruz, üretime başlıyoruz. Bu arada da diğer firmalarla da aynı şekilde e, kontak halinde olduğumuz için hata payımız fazla olmuyor. Eve gittiğimizde de e, daha önceden çalışma yapmış olduğumuz için en son ürünü teslim edip e, söylenilen sürede ve zamanında temiz kaliteli bir şekilde ürünümüzü teslim edip teşekkür edip ayrılıyoruz. E, Bir ustanın eli işe değmediği sürece o işin e, kalitesi hiçbir zaman artmaz. Yani sadece fabrikasyon tarzı değil de işte arkamızda görüldüğü gibi el oymacılığı olsun. E, Bu detaylar çok önemli. Zaten müşteri de bu tarz çalışmaları daha çok tercih edip beğeniyor.